Başarılar.
Gelmiyor musun?
Hayır. Memory stick dolmuş. Şu resimleri tab ettireyim bir yerde, sonra almaya gelirim.
Peki, görüşürüz.
Sana hayran olacaklar.
Hoş geldiniz Lamia Hanım. Sizi hemen makyaj odasına alalım.
Tamam.
Makyaj odası şu tarafta.
Merhaba.
Merhaba. Seni burada göreceğimi bilmiyordum.
Bense seni görmeye geldim.
Lamia Hanım pardon, sizi acilen makyajı almamız gerekiyor.
Hemen geliyorum. Hoşça kal.
Kolay gelsin sana.
İyi günler.
İyi günler. Oo, iyi günler Kenan Bey.
Hafıza kartı doldu da.
Hemen yenisini takalım. Resimleri C D'ye mi aktarayım, resim olarak da ister misiniz?
Evet, e, hem C D'si olsun hem resim olarak basalım.
Tamam.
Bir de bir albüm alayım.
Ee, şunu vereyim mi?
O güzel, olur.
Buyurun. Birlikte bakalım mı? Hangilerini basacağımızı siz söyleyin.
Bakayım.
Çok büyümüş. Ne kadar oldu?
Bir buçuk.
Allah bağışlasın.
Hepsini basın bence.
Tamam.
Ne kadar sürer?
Hemen yapayım. Bekler misiniz?
Olur.
Tamam. Size bir çay söyleyeyim.
Almayayım, teşekkürler.
Olur mu öyle şey? Dükkanımıza Hüseyin Kenan gelmiş. Oğlum hemen bize iki çay yap.
Teşekkür ederim.
Ne oldu Kenan Bey? Melek sizi çok meşgul ediyor herhalde. Besteler artık eskisi gibi değil. Yani yanlış anlamayın. Sizi eleştirmek bana düşmez ama... Bizim hanım da söylüyor. Bunlar da güzel ama eskileri bir başka diyor.
Öyle mi?
Eski bestelerinizde şey vardı, e, nasıl diyeyim, bir şey vardı. Buramı sızlatıyordu.
Hı hı.
Yenileri bir değişik. Belki de bize öyle geliyor, bilmiyorum.
Ben bir yere uğrayacaktım, unuttum. Resimleri sonra almaya gelirim.
Çaylar?
Sağ olun, gideyim.
Şahane oldu. Son rötuşları stüdyoda bir daha yaparız. Elbiseyi de çok güzel taşıyorsunuz. Bu parfüm çok satacak. Ne diyordu slogan?
İçinizdeki dişiyi çıkarır.
Gittin sanıyordum.